Bölgenin organik tarım potansiyeli zaten belli. Bir de 1 milyon hektar alan üzerinde bir alanın sulamaya açılması mevzu bahis. Bu da yeni alanların tarıma kazandırılması, sulu tarıma kazandırılması demek. Bu da organik tarım için bir potansiyel olması demek. İpek Yolu ve Karacadağ'la 2015'te bir program uyguladık. 17 proje seçildi ve bu projelerin uygulamaları devam ediyor. İpek Yolu, Karacadağ ve Dicle'yi de katarak bu sene 2016'da ikincisini uyguladık. Organik tarıma önem veriyoruz ve bölgemizi hazırlamaya çalışıyoruz. Hazırladığımıza da inanıyorum.
GAP'ın bu uygulamış olduğu organik tarım pilot projesi diyelim, küme geliştirme projesinin bir ayağı olarak uygulanıyor bu mali destek programı. Bu yürüttüğümüz çalışmalar çarpan etkisi oluşturması bakımından bu yönüyle çok önemli. Yani Hazro'daki küçük üzüm üreticisi olsun, işte Şırnak'taki bal üreticisi olsun, bunlara bu dokunuşları yaptığımız zaman çevrelerini etkilememe olasılıkları yok.
Daha önceki yıllarda 200-250 ton civarında dut üretimi oluyordu. Bu seneki proje dahilinde olan dut üretimimiz yaklaşık bir 100 ton fazla bir artışı oldu. 100 tonun artışı da Ekofile projesinden dolayı olduğunu tahmin ediyoruz.
Şu anda birlik olarak 50 kişiyi organiğe geçirmiş olduk. Dolayısıyla Adıyaman balı organiktir. Çünkü Adıyaman arıcısı kesinlikle yaylada nektar akımı başladığı zaman arıya kesinlikle şeker vermez. Dolayısıyla bizim organik olarak eksik tarafımız ekip ve elemanlarımızdı. Onu da GAP idaresi sayesinde bunu da temin ettik. Yavaş yavaş inşallah bütün arıcılarımızı organiğe geçirmek istiyoruz.
Yani burada organik tarıma geçmeden önce ilk etap toprak analizlerimizi Toprak değerlerimizi öğrenmek, bunları çiftçilerimize vermek. Ona göre tabii çiftçimiz toprağı organik tarıma uygunsa ya da yapması gereken bir durum varsa ki ona göre burada bilgilerini alıp o konuda gerekli organik tarıma geçmesi.
Besni Organik Meyve Üreticileri Birliği'ni kurduk. 16 kurucu üye ile beraber. Yine bu Besni üzümünün markalaşması adı altında artı verim ve kalitenin artırılması için İzmir ve Manisa iline bir teknik gezi düzenledik. Besni üzümünün coğrafi işaret tescilinin alınması yönünde çalışmalarımız oldu. Üzümü ulusal ve uluslararası pazarlarda esas tanıtma amacımız var.
Biz Adıyaman'ın özellikle organik tarım ile ilgili olarak bölgede bir üs haline gelmesini istiyoruz. Projeyle de 1050 tane kovan dağıttık biz. Burada sadece organiğe uyumlu boş kovan, ana arı, organik ilaç ve petek dağıtımını gerçekleştirdik. Şu an 35 ile başlamıştık. Bu sayı daha da arttı. Şu an 80'e yakın çiftçimiz, arıcımız organik üretim yapmakta ve gerçekten projeden çok çok memnunuz.
Bu tesiste elde edeceğimiz faydalı böceklerle bu Antep fıstığı psilidi dediğimiz zararlıyla mücadeleyi daha etkin bir şekilde, farklı bir yöntemle, kimyasal atık, kalıntı bırakmayacak şekilde yapacağız ve doğayla, çevreyle barışık bir yöntem izlemiş olacağız.
Antep fıstığı ile ilgili enstitümüzün bahçesine yaklaşık 140 metrekare alan üzerine bir laboratuvar kurduk. Bu laboratuvarda Antep fıstığının önemli bir zararlısı olan Antep fıstığı pisillidine karşı ve bu böceğin de önemli bir faydalı böceği olan, onunla beslenen bir böceği vardı. Anthocoris minki. Anthocoris minki'nin kitlesel üretimi üzerine başladık.
Fide ile yetiştirilen ürünlerde bir erkencilik söz konusu. Yaklaşık 40-45 gün gibi bir erken ürün alma söz konusu olabilmekte tohuma nazaran. Ayrıca ürünün verim kalitesi ve veriminde de bir artış söz konusu olmakta. Bunun farkına varılmasını istiyoruz çiftçilerimiz tarafından. Biber fidesi yetiştiriciliğini tercih etmemizin sebebi de yörede yoğun bir şekilde biber yetiştiriciliği var.
Projedeki amacımız bölgede yerel olarak yetiştirilen kilis yağlık çeşidinin içerisinden verimli klonları seçmek ve bunları doku kültürü yöntemleriyle çoğaltıp moleküler yöntemlerle birbiriyle ilişkilerini belirlemekti. Doku kültürüyle ürettiğimiz zeytinleri Çiftçilerimize dağıtmış olduk. Dolayısıyla geçen sene proje sonucunda yaklaşık ürettiğimiz 2000 tane zeytin, kilis yağlık zeytin fidanını üreticilerimize teslim ettik.
Kilis'te zeytin olduğunu hiç kimse bilmiyordu. Bunun o gün ta Balıkesir'de bir toplantıda birinin ismi geçiyor. Ta Karaman'da birinin ismi geçiyor. Neden? Bu GAP'ın ve Birleşmiş Milletler'in desteğiyle bu duruma gelmesi.
Biz bu proje kapsamında neyi hedefledik? Organik tarım değer zincirinin geliştirilmesini hedefledik. Organik tarım sektöründe ilgili aktörler arasında sürdürülebilir bir platform oluşturmayı ekledik. Projemizde 5 günlük A'dan Z'ye organik tarım eğitimleri düzenlendi. Projemiz kapsamında 2 tane web sitesi oluşturuldu. Bir tanesi niziporganikzeytinleri.com, bir tanesi de organikzeytinüreticileri.org diye bir adres. 3 günlük markalaşma, satış, pazarlama eğitimlerimiz oldu. İhracatı geliştirme anlamında neler yapabiliriz diye eğitimlerimiz oldu. 200 tane ilköğretim öğrencisine organik zeytin üretiminin nasıl olacağıyla ilgili ya da organik tarım nasıl olabileceğiyle ilgili farkındalık eğitimi düzenledik.
Organik semt pazarını Eyyübiye Belediyesi olarak bölgede bir organik semt pazarı bölgenin tüketeceği organik ürün miktarını arttırmak ve sağlık açısından organik ürün tüketiminin bölgede yerleştirmesi için böyle organik bir semt pazarı açmayı düşündük. 11 tane büfe yaptık. Bunlarda çeşitli organik ürünler satılacak. İşte manav reyonu olacak, şarküteri olacak, kuru yemiş olacak, organik pazarlama, organik gıda eğitimleri, pazarlama eğitimleri, hijyenik eğitimleri verdik.
Organik tarımda da en çok gelecek vadeden zeytindi. Organik zeytin yetiştiriciliği ile ilgili hem halkı bilgilendirmek, hem elimizdeki ürünleri değerlendirmek, çiftçinin de elindeki ürünün kıymetini bilmesi açısından böyle bir çalışmak için karar verdik. Çiftçilerden organik zeytinyağlarını aldık, zeytinyağını çıkarttık ve kendilerinden bunu karşılığında diğer ürünler, sertifika masraflarını karşılayacağız şeklinde böyle bir anlaşmaya vardık. Yapılan mesela teknik geziler sırasında insanları birbirini tanıma durumları söz konusu oldu. Karşılıklı işbirliği. Birbirlerini rakip olarak değil de birbirleriyle işbirliği yaparlarsa daha çok çalışmalar ortaya çıkacağı ortaya çıktı.
Firma olarak biz GAP idaresinin küme çalışmalarında fiilen yer almaya çalıştık. Çünkü gördük ki tek bir firmanın gayretiyle bir bölgede bir yere kadar bir farkındalık yaratıyorsunuz. Bir yere kadar para kazanıyorsunuz. Birincil üreticilerin bir araya geldiği bir projede bir depolama ve direkt ihracatçı pozisyonuna gelmesi, birincil üreticinin ihracatçı pozisyonuna gelmesi kolay bir şey değil. Onun adımlarından bir tanesi bu silolar oldu.
Projemizin kapsamında başta da söylediğim bir Toprak analizlerin yapılması, iki, bir üretici kooperatifinin kurulması. Bu konuda da ciddi mesafeler aldık. 1163 sayılı yasa kapsamında bu kırsal kalkınma amaçlı tarımsal kooperatifler kapsayan bir resmi bir başvuru oldu. 65 dekarlık bir alanda bir demonstrasyon çalışmalarımız oldu. Biz burada ceviz, badem ve kiraz dikimlerini gerçekleştirdik. 130 civarında bir üreticimizi kapsayan eğitimlerimizi yaptık. Organik tarımı yöreye yayma yönünde de bir takım eğitim materyallerini çıkardık. Bu Lice'deki çalışmalarla birlikte 17 ilçemizde de artık toplumda organik tarım, organik tarıma geçiş süreçleri toplumda tartışılıyor. Özellikle kadın çiftçilerimiz son derecede bölgede daha çok öne çıkmaya çalıştılar.
Şu anda bir üniversite bünyesinde organik üzüm suyu üretim tesisi kurma çalışmaları tamamlanmak üzere. İnşallah önümüzdeki hafta eksik olan makinalarımız da gelmiş olacak. Ve bu yıl bir ön deneme, önümüzdeki yılda bölgede yetiştirilen üzüm çeşitlerinden organik üzüm suyu üretip tüketicilerimize bunu sunmayı hedefliyoruz. Proje ortağımız Dicle Organik Meyve Üreticileri Birliği ve biz bu projede birlik üyesi 450 üreticiyle birlikte çalıştık. Özellikle sertifikasyon aşamasını tamamlamış, işte bizim 100 tonun üzerinde şu an elimizde mevcut üzüm var. Tabii bu üzümleri üretmekle iş bitmiyor. Bizim işte bu üzüm suyu tesisini kurmamızdaki amaç da bu. O üzümleri değerlendirip katma değerli ürünlere dönüştürüp onlara daha fazla kazanç ve tanıtım imkanı sağlamak, bir marka oluşturmak, pazarlama ağlarını oluşturmak, birliğin kurumsallaşmasına katkıda bulunmak.
GAP Organik Mali Destek Programı kapsamında organik nohut ve buğday, üzüm bitkilerinin taze dokularından elde edilen suyun organik mamule dönüşüm projesi kapsamında başvurularımız oldu. Birliğe kayıtlı 350 üreticimiz vardı. Şu anda birliğimize kayıtlı 450 üreticimiz bulunmaktadır. 15 adet çim sıkma makinesi ve üzüm sıkma pekmez üretim için alacağımız makinaların ihalelerini de yaptırdık.